Tolga, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Nasılsın baba?
İyiyim. Ben her zaman iyiyim oğlum.
Kaktüs. Ne yaptın halıyı?
Biliyorsun beni. Sen nasılsın?
Halıyı ne yaptın?
İyiyim iyiyim ben de iyiyim.
Bana bak.
Kahve söylüyorum.
Yok ben e, çıkarım şimdi. Öğle yemeğinde birine sözün var mı?
Yo, neden?
Bir yemek yiyelim mi?
Olur, çok iyi olur. Söyleriz buraya.
Yok bu- burada değil ya dışarıda yiyelim. Bir şey konuşacağım da seninle.
Böyle bir yere bırakıp dışarıda yiyelim. Tarafsız bölge yani. Çok ciddi bir şey konuşacaksın o zaman.
Kaktüs. Kaktüs.
Gel. Aa, oylumcu. Annem. Yavrum. Nasılsın? İyiyim sen? Hayrola? Seni yemeğe götürmeye Yemeğe mi?
Ele mi gelir ya hayvanın keyfini bozma.
Hı hı. Öğle yemeğine çıkacağız. Tolga davet etti.